Garrett Güvenlik Dedektörleri Türkiye Yetkili Distribütörü olarak bugün Garrett'in en üst modeli olan Paragon kapı dedektörünün kurulumunu yapıyoruz. Bu cihazı kurarken en az iki kişi olmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi kuruluma geçebiliriz. Görüldüğü gibi paketimiz çok korunaklı bir şekilde gelmektedir. Paneller, tespit üniteleri, güç kablosu, kullanım kılavuzu ve bağlantı üniteleri batarya modülü içinden çıkmaktadır. Önce panelleri kutudan çıkartalım. Diğer paneli de onun biraz uzağına paralel bir şekilde koyuyoruz. Paketimizi bu şekilde dışarıya çıkardıktan sonra beraberce parçalara bakalım. Öncelikle panelleri yere birbirine paralel ve ortasına tespit ünitesi sığacak kadar yerleştiriyoruz. Burada önemli olan bu sensörlü olan panelin dik baktığınızda sağ tarafta olması gerekiyor. Burada bağlantı ünitelerimiz, kutunun içinden çıkan batarya modülü, güç kablosu ve bağlantı direği bulunmaktadır. Şimdi kuruluma hazırız. Panellerden birini kurmaya başlıyoruz. Burada panelin iki noktasını, tespit ünitesinin diğer iki noktasına bu iki bağlantı vidalarıyla bağlıyoruz. İki kişi kurmanın sebebi bağlantıyı doğru yapabilmek. Şarjlı matkapla hızlı bir şekilde yapabiliriz. Aynı şekilde diğer taraf için iki vida alıyoruz. Bunu da dikleştiriyoruz. Düz hale getirip yerine oturttuktan sonra panelleri vidaları çok sıkmadan hafif gevşek bırakıyoruz. Ayağa kalktığında tam oturumu en üstte tekrar sıkarak yapıyoruz. Tespit ünitesinin içinde gücün geldiği kablomuz. Gücü bu panelden alıyorsak bu tarafa, bu taraftan alıyorsak bu tarafa bağlanması gerekiyor. Bu kurulumda gücü bu taraftan alacağımızı varsayarak buraya bağlıyoruz. Akabinde karttan gelen iki adet veri kablosu bulunuyor. Bunları panelde gördüğünüz yere hafifçe zorlamadan bastırıyoruz ve tık sesini duyarak işlemi bitiriyoruz. Aynı şekilde bu tarafta da bağlantı kablosunu, data kablosunu tık seslerini duyarak güzelce yerine oturtuyoruz. İki panelin bağlantısını yaptık. Gücümüzü hangi panelden alacağımızı belirledik. Data kablolarını bağladık. Ve kutumuzdan çıkan batarya modülünü yerine takacağız. Basit bir sürgü sistemiyle yerine oturmaktadır. Panelin içinde siyah bölümde yan şekilde görebileceğiniz Ve gördüğünüz gibi bataryadan güç panellere ulaşmış bulunuyor hemen. Bu bataryamız bir güç kesintisinde Paragon cihazını 1 saat çalıştırabilmektedir. Bağlantıktan sonra arka kapağını kapatıp kilitleyip anahtarı çıkarıyoruz. Daha sonra arka bağlantı direğini yerleştirmek üzere iki kişi yerine oturtuyoruz. 2 adet vidayla sabitliyoruz. Vidalarımızı ilk sıkarken hafif gevşek bıraktık. Tam ayağa kalktığında bulunduğu konuma göre sıkıştırarak düzgün sabit durmasını sağlayacağız. Tespit ünitesini kurarken gücü aldığımız paneli belirledik. Buradan aldığımız gücün altından güç girişi için olan kablomuzu çekip buradaki boşluğa oturtuyoruz ve Paragon cihazımız ayağa dikilmeye hazır. Garrett logolu bu kısım işletmeye giriş tarafında durması gerekiyor. Kontrolü sağlayacak olan personel bu tarafta durması gerekiyor. Görüldüğü gibi panel bu tarafta. Hafif gevşek olan vidalarımızı tekrar sıkılaştırarak bulunduğu konuma adapte bir şekilde sabitliyoruz. Paragon'un arka tarafındaki bağlantı direğinin üzerinde bulunan giriş çıkışın serbestliğini gösteren ledleri çalıştırabilmek için bunun içindeki bağlantıyı yapmamız gerekiyor. Bunu da bir düz tornavidayla buradaki kilidi çevirebilirsiniz. Açtığınızda içinden bir bağlantı kablosu çıkıyor. Bu kabloyu yan tarafta bulunan sokete yerleştiriyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp gene düz tornavida ile kilidini yapıyoruz. Paragon cihazımız güç ünitesine bağlanmaya hazırdır. Üzerinde bataryası mevcuttur. İşletmenizin ihtiyaçlarına göre, güvenlik ihtiyaçlarına göre kurulumlarını yapıp kullanmaya başlayabilirsiniz. İşletmelerinizin ve kurumunuzun yüksek güvenlikli bir kapı tipi metal dedektöre ihtiyacı varsa aşağıdaki açıklamalar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz.